Karşılaştığımız kişilerin bakın arkadaşlar, en az yüzde doksan beşinin, bakın en az yüzde doksan beşinin kalbi kapalı. Kendini sevmiyor, kendine inanmıyor, güvenmiyor. O halde yüzde yirmi gerçeklikte bu arkadaş bir kere hastalıklar içinde hayatını sürdürecektir. Çünkü gitgide gitgide hastalanacaktır. İlk önce kendisinden başlar sistemin uyanması. Kalbi kapalı olan yüzde doksan beşten bahsediyoruz. Yani utandığımız için üstünü söyleyemiyoruz. Kalbi kapalı. E burada, burada yapacak bir şey yok yani. İlk basamakta kaldı bu arkadaş. İlk basamakta. Şimdi duygu ve düşüncesi olumsuz olanlar, bunlar da diğer engelleyiciler. Bunlar da burada kaldı. E kaç kişi yükselecek arkadaşlar? Evet, çok az kişi yükselecek. O yükselenler kamiliyete ulaşacak. Diğerleri yüzde yirmi gerçeklik denilen dünya e, rüya aleminde, yani e, neydi? Hologramında yaşamaya devam edecek. Yaşadığını zannedecek.